Sevgili izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarıyla başlamak isterim ben eğer izniniz olursa. Erdoğan Denizli'deydi. İlk test uçuşunu başarıyla tamamlayan Milli Muharip Uçak Kaan'ın Hava Kuvvetleri'ne teslimi için tarih verdi. 2028'e işaret etti Cumhurbaşkanı. Ekonomiyle ilgili de konuştu ayrı bir parantez açarak. Enflasyonda düşüş için yıl sonunu gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Denizli'de yaptığı konuşmanın detaylarına bakacağız birlikte. Fakat öncesinde bir ricam olacak yine Kaan'la ilgili. İlk test uçuşunu başarıyla tamamladı Kaan sevgili izleyenler, göklerle buluştu, yere geri indi. Ve bunun üzerine ülkemizde pek çok haber yapıldığı gibi dünyada da geniş yer buldu Kaan sevgili izleyenler. Hashtag işte tam olarak bununla ilgili. Ekranlarınızın sağ alt köşesinde o siyah kutucuğun içinde Kaan manşetlerde yazıyor. Eğer bu gurura, sevince ortak olmak isterseniz, eğer önerileriniz varsa lütfen bize yazın. Adres belli, X hesabı, eski ismiyle Twitter yazarsanız gün uyandırma mesaimizde benim sesimden işitirsiniz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarının detayları yansıyor ekrana.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Yaklaşık 15 yıllık bir çabanın, gayretin ve azmin ürünü olan Kaan dünkü testle çok kritik bir eşiği de aştı. 2028 yılı sonunda Kaan'ın hava kuvvetlerimize katılmasını planlıyoruz.
En önemli sınavını başarıyla geçti Milli Muharip Savaş Uçağı Kaan. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edileceği tarihte netleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan savunma sanayi atılımlarına dikkat çekti.
Varsın birileri yapamazsınız, başaramazsınız demeye devam etsin. Yaptık, gökle buluşturduk. Ne dediler? Kalorifer peteği, süpürge sapı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Denizli'deydi. AK Parti mitinginde konuştu. CHP'ye isim vermeden hem eski hem de yeni yönetimi üzerinden yüklendi.
Tarihi başarımızda tek kelime etmeyen sabık siyasetçileri milletimizin takdirine havale ediyorum. Bunlar Türkiye'de güya yıllarca siyaset yaptılar. Ülkenin ana muhalefet partisine genel başkan oldular. Şimdi Ankara'da bir apartman dairesi tutmuşlar. Oradan siyaset yapıyorlar. Bunlar milletle aynı yöne bakmayı öğrenemediler. Aynı hissiyatı taşıyamadılar.
Muhalefet partileri arasındaki tartışmalarda gündemindeydi. Horoz dövüşü benzetmesi yaptı.
Kendi işlerinde horoz dövüşünden beter bir kavga halindeler. Horoz dövüşünün bile bir adabı var. Ama muhalefetin kavgasında onu bile göremiyorsunuz.
Sözü ekonomiye getirdi Cumhurbaşkanı. Enflasyonda düşüş için yıl sonunu işaret etti.
Hiçbir insanımızın serzenişlerine kulaklarımızı tıkamıyoruz.
Bütçemizin sınırlarını zorlama pahasına vatandaşlarımızın taleplerini karşılamaya gayret ediyoruz. İnşallah bu yılın sonuna doğru enflasyonun hızla düşmeye başlamasıyla hep birlikte daha rahat bir nefes alacağız.
Milli Muharip Uçak KAAN sevgili izleyenler ilk test uçuşunu başarıyla tamamladı. Görüntüler de bunun üzerine paylaşıldı. O görüntülerde Kaan'ın kalkış anı, kokpit, uçağın iniş anı ve projede yer alan ekibin görüntülerine yer verildi.
Kaan, günaydın.
Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuş denemesine ait yeni görüntüler paylaşıldı.
Büyük başarılar normal çabayla ortaya çıkmazlar. Burası normal bir yer değil.
Görüntülerde Milli Muharip Uçak Kaan'ın kalkış anından kokpit ve uçağın iniş anına kadar tüm detaylar paylaşıldı.
Kaan Meslek 03 pistinden kalkışa serbestsiniz.
Kaan'ın gökyüzünde süzülüşü ise tüyleri diken diken etti. Kaan'ın iniş anındaysa proje ekibi dakikalarca alkışladı.
Ellerinize, yüreklerinize, aklınıza sağlık. Çok büyük fedakarlıklar yaptınız. Evlere gitmeyenler oldu, çocuklarını, ailelerini ihmal edenler oldu. Ama bence değdi. Milletimiz her şeyin en güzeline layık.
7'den 70'e katılımın görüldüğü ekipte uçağın başarısı devrim olarak nitelendirildi.
10 numara devrim yaptınız, 11'i gelecek hakikaten. Bu uçağı niye başardınız? Çünkü inandığınız için başardınız.
Uçak çok fena uçtu havada.
Dünya basını Kaan'ı yine manşetlerine taşıdı. Yabancı gazeteler yerli savaş uçağı projesine dönüm noktası başlığını attı.
Yan yıldızı Anadolu'nun çağlayan sel gibi şanlı
Türkiye'nin milli muharip uçağı KAAN ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi.
dünyayı sarsılmaz bir inançla kalpte
Türk savunma sanayinin göz bebeği yabancı basının ilgisini çekmeye devam ediyor. Amerika merkezli Bloomberg tarihi uçuş için yerli savaş uçağı projesinde dönüm noktası dedi.
Yunan yayın organı Etnos da yeni Türk savaş uçağı uçuruldu başlığını kullandı. Haberde Kaan'ın özellikleri anlatıldı. Yeni nesil silahlarla muharebe yapabilecek kapasitede denildi. Kaan'a Japon medyası da geniş yer ayırdı. Nikkei Asya, Türkiye'nin savaş uçağını Körfez ülkelerinin yanı sıra Asya kıtasındaki ülkelere ihraç etmeyi planladığını yazdı.
Müthiş ya.
Business Insider, Türkiye F-35'i alamadı ama üzerinde çalıştığı yeni 5. nesil savaş uçağı ilk uçuşunu yaptı manşetini attı. İtalya'nın önde gelen gazetelerinden Il Messaggero da projenin 2016'da doğduğunu hatırlattı. Uçak savunma sanayinin önde gelen projelerinden birini temsil ediyor değerlendirmesi yapıldı.